Uf ya, benim canım bu aralar çok sıkılıyor hayatım. Benim de. Ee, şey ben diyorum ki şöyle güzel bir otel tatiline mi çıksak? Aslında olabilir. Haklısın hayatım. Evet anne, evet baba, ne olur ne olur. Evet anne, evet baba, ne olur. Tamam canım, o zaman ben bir telefondan bakayım e, sitelere. Güzel bir otel varsa oraya gidelim. Tatlım, bir şey diyeceğim. Canlarım, güzel ailem. Ben sizi güzel bir otele götüreceğim. Çok güzel bir otel biliyorum. Parmaklarınızı yersiniz. Çok güzel bir otel. Adını söyleyeyim mi? Ne? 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 Otelin adı Cherry Hotel. İsterseniz birlikte gidebiliriz. Çok iyi bir fikir hayatım. Tam o zaman. Valizlerinizi hazırlayın. Gidelim. Çocuklar hadi gelin bakalım. Sizin valizlerinize ben yardım edeceğim. Ama anne ya, biz tek başımıza hazırlamak istiyoruz. Olmaz çocuklar, hadi gelin bakalım. E, hayatım e, sen gidip kendi valizini hazırla. Ben de o sırada gidip e, bunların valizlerini hazırlayayım. E, hadi bakalım. Vali, valizler hazır olunca. Evet hayatım. Şey canım, bizim valizlerimiz hazır. Senin, seninki hazır mı? Evet hayatım, benimki de hazır. Hadi o zaman gelin gidelim. Neresi olduğunu biliyor musun hayatım? Biliyorum biliyorum. Ee, hadi çocukları al da gidelim. Hadi gelin bakalım. Gidelim. Neresi ki ya? Gel de gör. Hayatım sen beni öldürmek mi, öldürmek mi istiyorsun? Bu ne kadar bir yürümekti böyle. Olsun olsun canım. Gel. İşte burası çok güzel bir otel. Hadi gidelim. Oteldeki odalarını aldıktan sonra... Hayatım biz girişe girdik. Ama lobi burası mı? Hiç dışarısıyla benzemiyor. Burası burası canım, hadi gel binelim. Tamam. Gidelim. Evet hadi düğme hangisiydi buldum. Hangi kata basacağız? Biz on dördüncü kata gideceğiz hayatım. on dört. Bastım canım. Tamam hayatım. Mi tutsana ya elimi.
Kata geldikten sonra. Evet, geldik. Neresi? İşte otel odamız burası. Wow. Çok güzelmiş. Hadi gelin çocuklar, biz sizle video oyunu oynayalım. Yuppi. <laughs> Ya anne, ben duş almak istiyorum. Tamam kızım, biz seninle duş alalım. Babanla oynasın kardeşin. Hadi gel oğlum. Hadi gel kızım, biz de duş almaya gidelim. Tut elimi. Oley. <laughs> İşte buradan üstümüzü değiştir. Sen de değiştir kızım. Tamam anneciğim, değiştirip geliyorum ben. Değiştirdim anneciğim. Aferin bakalım benim kızım. Evet kızım. Gel bakalım. Gel bakalım kızım. <laughs> Anne çok güzel. Hadi bakalım. Küvete gir. Sen küvete gir, ben de şurada duşumu alayım. Anne evet, ben küvette yapayım. Hadi bakalım. Ee, sen burada, ben de burada. Duş alalım. Öf baba, hep beni yeniyorsun. <laughs> Biliyorum. Seni hep yeniyorum, öyle değil mi? Evet. Ama ben şuradaki kapıyı da çok merak ediyorum. O zaman gel de bakalım. Come with me. Ve gel bakalım oğluşum. Baba burası neresi acaba? Oh, baba bilgisayar var. <laughs> Beğeneceğini biliyorum, onun için böyle yaptırdım. O zaman ben oynayacağım. Oyna bakalım. Au, au. Benim de uykum gelmiş galiba. Üstümü iyiyim. Bu değildi. Giydim. Artık uyusam iyi olacak ben de. Gel kızım, artık çıkmamız lazım. Ama anne ben açıkta oturmak istiyorum. Olmaz kızım, gel hadi. Bıktım. Gel bakalım. Anne beni kucağına alır mısın? İlk de tatlım. Gel sarılalım. Hadi gel saçlarımızı kurutmaya gidelim. Buraya niye girdim ben ya? Ha, evet. Gel bakalım saçlarımızı kurutalım. Oley. Bu arada burada kaç gün kalacağız annem? Beş gün kalacağız. Aa, sessiz ol kızım. Aa, oğluş ne yapıyorsun bakayım? Anne şuş ya, Roblox oynuyorum. Roblox mu oynuyorsun? Hadi otur bakalım. Oturdum anne. Ayakta mı kalacaksın? Evet anne. Tamam o zaman kızım. Sen bilirsin. Evet bakalım saçlarını kurutalım senin. Güzel işte.
Of, bu ses ne? Hayatım, ben bize yemek alıp geliyorum. Tamam canım. Bekleyin beni. Ama ondan önce üstümü değiştireyim bir. Hmm, şu şeyimi giyeyim. Konserve yerimi giyeyim. Evet oğlum, şimdi görüşürüz. Baba ben de geleyim mi? Hayır. Gelmeyin. Siz lobiye kadar inmeyin. Ay bu arada bu, ben kaçıncı lobiye inecektim? Evet evet ikinci lobiye inecektim ben. Bu oda çok güzelmiş. Tamam, bu odayı da alalım. Bizimkiler çok sevecek. Odayı aldıktan sonra aldım. Bu odayı da aldığıma göre artık yemek arayışına çıkabilirim. Markete gidip. Bizimkiler sushi alayım. Belki beğenirler. Hmm. Bunu güzelmiş. Yiyeyim. Sonra bizimkileri de alayım. Evet arkadaşlar, ikinci partini isterseniz koskocaman bir like bekliyorum. Like patlaması ve like bombası. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.